Bolca çocukluk anımın geçtiği güzel Rize'nin Pazar ilçesine selam olsun. Hemşerilerimi kucaklıyorum. Pazarda yeni dönemde Neşet Çakır başkanıma başarılar dilerim. İnşallah çok değerli bir süreci Rize'nin bütün sahil ilçelerine yaşatmak istiyoruz. Fındıklı'da ortaya koyduğumuz işbirliğinin bir benzerini Pazar'da da sevgili başkanımla birlikte sizlere yaşatmak arzusundayım. Sevgili başkanım, başarılar dilerim. Pazarlı hemşerilerim, desteğinizi başkanımızın yanında hissettirin. 1 Nisan'dan sonra Pazar'da her şey çok güzel olsun.
Feda olsun nuruna, kurban olsun canımız, feda olsun nuruna, kurban olsun canımız.